Merhaba arkadaşlar, ben Şengül, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahinli çörek yapacağım arkadaşlar. Onun için malzemelerimi söyleyeyim. 5 bardak unum var, 1 adet yumurtam var, 1 büyük su bardağı sütüm var, yarım çay bardağı yağım var, sıvı yağ, yarım çay bardağı şeker, 1 bardak ılık suyum var, tuzum var, 1 paket yaş mayam var arkadaşlar. Böyle bir kabım var arkadaşlar, çukurca. Sütümü kabıma aldım. Şekerimi, sıvı yağımı ekledim. Yaş mayam. Mayamızı eritmemiz lazım. Tuzumu da ekledim. Ilık suyumu. Yumurtamı. Şimdi unumu ilave ettim. Şimdi artık hamurumuzu elimle yoğuracağım arkadaşlar.
Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Bir cıvık bir hamur oldu, kulak memesi. Çünkü çöreklerimiz puf puf olur. Çok katı olmazsa hamurumuz. Bu şekilde. Ağzını kapatalım. Mayalanmasını bekleyeceğim ben hamurumun. Şimdi de tahinli çöreğimizin içini, tahinli. Bir büyük su bardağı tahinim var. Bir derin kabıma ilave ettim. Bir su bardağı şekerim var. Su bardağının dibinde de suyum var. Bir güzel çırpacağım. Şekerin erimesini sağlayacağım. Tahinim de hazır arkadaşlar. Şekerimi karıştırdım. Bakalım bakalım hamurumuz. Çok güzel mayalanmış arkadaşlar. Puf puf hamurumuz olmuş. Çok güzel. Tezgahımı unladım arkadaşlar. Hamurumu tezgahıma aldım. Bu şekilde eşit bir şekilde bezelerimi alacağım arkadaşlar.
Eşit şekilde bezelerimi aldım. Tekrar üstünü kapatacağım. Mayalanmasını biraz daha bekleyeceğim. Şimdi küçük küçük bezeler yapacağım. Bu şekilde hamurlarımızı açalım, görüşelim arkadaşlar. Bu katlarımın arasına tahin süreceğim bu şekilde. Üst üstüne. Son katımı da üzerine aldım. Bu şekilde elimle bir üzerine çıkabilir. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Çünkü tahinli çörek belli olursa daha güzel olur bu şekilde. Şu şekilde.
Bu şekilde yapalım, görüşelim arkadaşlar. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Isınmış fırınımıza vereceğim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçamız, çöreğimiz çıktı. Çıkardım fırından. Bu şekilde oldu. Çöreklerimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Denemek isteyenlere afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bana abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.